Bravo kediler, bravo. Bravo kuşlar, bravo. Biz zamanında kitapları da aldık. İkinci el, birinci el fark etmez. Kondisyonu iyi, güzel kitapları indirimli aldık. Şimdi hurdası daha pahalı oldu kitapların bak. Ya kitap konusunda da ev konusunda olduğu gibi kâra geçtik bak. Hem baskısı yok kitapların hem de ucuza aldık bak. 50 yıl ömrümüz olsa hepsini okuyamayacağımız kadar kitap var. Şimdi onları da hızlı okuma tekniğiyle okuyacağız. Sadece evleri kuşlar, kediler için almadık. Kütüphanemiz de var. Onun da videosunu yapacağız kuşlar. Onun da videosunu bekle. Anladın mı? Bravo kuşlar, bravo. Bir de şu apartmandan bir tane daha daire alsaydık. Onu da spor kompleksi yapacaktım ama daha güzel olacaktı. Satmıyorlar ki. Ama boş boşta tutuyorlar. Bakarsın sayenizde bu daireyi nasıl aldıysam orayı da alırım belki. Ha. Bravo, bravo. Bravo. Onun için Elon Musk'a tapanlar, bebeler Elon Musk'ın komplosunu duyunca dalga geçiyorlar. Onları yetiştiren anne babalar da beğenmiyor. Ama dalga denizde olur. Anlayana. Bravo. Bravo. Kuşlar bravo. Olay bu. Bak mesafe var mesafe, anladın mı? Benim boyum kısa değil. Senin aklın kısa. Anladın mı? Mesafe var. Müteahhit evi böyle yapmış. Merdiven gibi burası. Bravo.